Merhaba, saygılarımla. Sağlık için üretilmiş olan mikro işlemci robotu diye bir teknoloji var. Bu teknoloji sağlık için üretilmiş olan ileri bir teknoloji. Bu teknoloji konu alan bir film var. Filmin ismi Durdurulamaz Güç. Beni anlamanız lazım. Kesinlikle anlayabilmeniz lazım. Bu teknoloji Durdurulamaz Güç isimli filmde ölümsüzlüğü simgeliyor. Bu teknoloji ölümsüzlüğü simgeliyor. Ve bu teknoloji sağlık için üretilmiş olan ileri bir teknoloji, nanoteknoloji, robotik teknoloji. Bu teknolojinin, bu teknolojide, bu teknolojinin yapabilecekleri görülmüş ki, bu teknolojinin ölümsüzlük olduğu görülmüş ki, anlaşılmış ki filmde o şekilde kullanılmış. Beni anlamanız lazım. Bu teknoloji ölümsüzlük teknolojisi. Filmde ölümsüzlüğü simgeliyor. Bu teknolojinin ölümsüzlük olduğu görülmüş ki filmde o yüzden ölümsüzlüğü simgeliyor. Bunu mantığınızın alması lazım. Bunu anlamanız lazım. Özellikle hmm, zengin insanlar inşallah uğraşacaktır. Uğraşırlarsa onlardan dileğim bizlere de yardımcı olmaları, bizlerle de paylaşmalarıdır. Devletlere sesleniyorum. Bu teknolojinin ölümsüzlük olduğu görülmüş ki bu teknoloji var olan bir teknoloji, sağlık için üretilmiş olan ileri bir teknoloji. Bu teknolojinin ölümsüzlük olduğu görülmüş ki filmde o şekilde kullanılmış. Yani öngörü derler, vesaire derler, vesaire derler. Ama bu görülmüş. Sağlık için o filmde de bir bölümde anlatılıyor. Sağlık işte mikro uzaktan yönetimi sağlanabilen mikro işlemci robot teknolojisi. Araştırdığımda sağlık için üretilmiş olan ileri bir teknoloji bu. Bunu nasıl araştırdığımı sorarsanız bu çok uzun bir hikaye. Çok uzun bir hikaye. Tabi o da sizi ilgilendiriyor ama çok uzun bir hikaye. Önemli olan bu teknolojinin ölümsüzlük teknolojisi olduğu anlaşılmış, görülmüş ve filmde o şekilde kullanılmış. Saygılarımla. Harun Sarıman benim adım.